Başını gurbetlere gidecek. Kendimi öldürsem yeri değil mi?
Boş yere kendine ilenme deli. Rabbim kusuru yalnız kadın kısmına mı verir?
Ali'min kusuru yok, güçlü baba yiğit. Rabbim onu övmüş de yaratmış.
O zaman bir de İshak dedemizi dene hele. İshak dedem de derdine derman olmazsa... Cinci ağam seni çok sevmiş dedim miydi? Doğrusu sana yangın.
Hatice bacım, o nasıl laf?
Elçiye zeval olmaz hanım bacım, benden söylemesi.
Acaba İshak dedem...
Bunca köyün kadınına derman buldu. Gün batınca gider, gün ışıyana dek dua edersin.
Bütün gece nasıl dururum orada?
Ali'nin hiç kasabaya inmiyor mu ki kız?
Ya cennet anam?
Sabaha dek başını mı bekliyor? Su dökmeye çıktım dersin. Neyini bilecek? Yerini gündüzden gösteririm.
Allah'ım, yeri göğü yaradan, yumurtaya can veren Allah'ım! Sana sığındım. Sen hanım kulunu duy. Sen hanım kuluna bir çocuk ihsan et. Beni dölsüz döleksiz koma. Köylük yerde yüzümü yere eğdirme. Büyük Allah, koca Allah'ım, beni duy, beni gör, beni çocuk sahibi eyle.
Çocuk değil mi senin zorun kız? Dur! Dur tepelenme! Dölü benden olsun! Ali de sendendir dersin, dur! Dur!
Bırak! Bırak!
Uğur ola Ali'yen! Tarla nasıl senin tarla?
İşte Hamid ağa, pek kulak asma.
Siz tarlaya bakıp ne edeceksiniz? Eşeğine bakın asıl. Eşek bile eşekken kancıklığını nasıl bilmiş de döl vermiş.
De bakalım lan, lafın ucunu nereye dokundurmak istiyorsun ha?
Aktaş diye beledim, tülbendime doladım. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam bu taşa bir can ver. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam bu taşa bir can ver. Tarlalarda olur yaban, savururlar paba paba. Merzifon'da Peri Baba, Mevlam bu taşa bir can ver. Merzifon'da Peri Baba, Mevlam bu taşa bir can ver. Yoldan geçen yolcu kardeş, ben kimlere olam sırdaş? Kırşehir'de Hacı Bektaş, Mevlam bu taşa bir can ver. Kırşehir'de Hacı Bektaş, Mevlam bu taşa bir can ver.
Adam mı vuracaksın? Ellerin ne suçu var? İşte adam vuracağına avradını düşür yakandan! Çek git de, bana yaramazsın, dölsüz döleksiz avrat istemiyorum de, de hadi diyebilirsen! Görmüyor musun? Ocağımızın dumanı gitti, betimiz bereketimiz kaçtı. Bire bin veren o güzel tarlamız bile, tohumluğu zor verir oldu. Düşür yakandan bu avradı! Bunca uğursuzluk hep onun yüzünden! Var git de, çek git kısır avrat bana yaramaz de! Ay akılsız Ali! Nice dölcü kızlar uğruna yanıp tutuşurken gittin gittin de kendini de zebun ettin, anacığını da!
Yeter! Sus gayri!
Sen anca eline tüfek alırsın! Dağ bayır teper kuş avlarsın! Hadi ne durursun? İşte tüfeğin elinde! Hadi durma git! Git kuş avla!
Artık yetti. Artık burama geldi. Başımı alıp gideceğim. Önümden ardımdan söylenmedik laf komuyorlar. Bir yandan o cinci rezili, bir yandan Hamide alçağı köyü üstüme üstüme salıyorlar. Tükrük atmayacağım herifler eğlenir oldu bizimle. Çocuklar, yeni yetme bebeler.
Alim çimen derede, hani çocuk nerede, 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 hani çocuk nerede?
Ben giderim. Sen dert etme kendine. Bağrıma taş basarım da giderim.
Bir biz miyiz dünyada çocuksuz olan? Varsın çocuğumuz olmayıversin. Ne eksilir yangınlığımızdan? Biraz daha üstüme gelirlerse, seni de yanıma katıp şehre giderim. Köylü desin diyeceğini, Dölsüz Ali diye çığırınsın dursun.
Çığırınmayacak. Kimsenin dili dölsüz demelere eremeyecek sana. Ben benken dedirtmeyeceğim. Cümle köy senin dölsüz olmadığını bir güzel görecek. Varıp bir kuma bulacağım üstüme. Kendi elimle doğurgan bir kuma getireceğim. Sıra sıra çocuklar doğurdukça köylünün dili ağzına girecek. Görecekler günlerini hepsi. Ali'min çocuklarını ben büyüteceğim. Her birini çocuğum belleyeceğim. Kundaklarını asacağım, beşiklerini sallayacağım.
Kuma getireceğim üstüme Ali.
Delirmişsin, sus, konuşma!
Dölsüz Ali'ymiş. Yalan! Ali değil dölsüz olan benim. Görürler onlar. Hepsi, hepsi görürler. Kuma getireceğim üstüme.
Bu iyi akıl, güzel akıl ya. Bedava avrat verirler mi insana? Başlık parası gerek, onu nereden bulacağız?
Anamdan yadigardı. Ali'min yoluna feda olsun. Bozdurur paraya dönüştürürüm.
Siz gelin kaynana aklınızı bozmuşsunuz. Varın ne haliniz varsa görün.
Olur mu ki hanım kızım?
Ana, sen Ali'mi oğul diye seversin. Ben erim diye severim. Er sevgisi oğul sevgisinden üstündür, bilmez misin? Hele bir düşle ana! Boy boy torunların olmuş, hepsi de oğlan! Şom ağızlar kapanmış, evimize tarlamıza bet bereket gelmiş.
Güzelin güzeli hanımım. Güzelin güzeli gelin kızım. Komşular bu dediklerini duysunlar da utansınlar. Ben ne bilirdim Ali'mi bunca sevdiğini? İşte bildim de kendimden utandım. Sen bu cennet ananı hoş gör. Şunca yaptıklarını bağışla yavrum.